Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Şevval. Şu anda İzmir'deyiz, bir düğüne geldik ve bu iki günü sizin için vloglamaya karar verdim. Öncelikle sabah biz 5 gibi yola çıktık. Bu yüzden şimdiye kadar yaptığımız şeyleri de bir buraya kısa klipler halinde koyalım. Siz de mevzuya yetişmiş olun. Aslına bakarsanız çok bir şey yapmadık. Yani yemek yedik, otelin havuzuna girdik, yol geldik. Efe'yle geldim bu arada yol ve bizim ilk uzun yol tecrübemizle birlikte şey lafı vardı ya böyle evleneceğin adamı yolda tanırsın diye. Gerçekten çok sabırlıydı. Bu yüzden kendisini tebrik ediyorum. Buradan şu anda içeride olan hazırlanacak bir tır birazdan diye düşünüyorum. Bir saatimiz var çıkmak için. Saçlarımı ne yapacağıma dair en ufak bir fikrim yok. Makyaj konusunda birazcık fikirlerim var ama yine de eksik. Önce bir saçlardan başlayayım diyorum. Bu arada bir yenilik yaptım kızlar. Saçlarımı yandan ayırdım. Ve yeni boyattım. Kaş şeklimi de yeni değiştirdim. Bakın tırnaklarımı da yeni yaptırdım. Kaşlarımı Musa Bey aldı. Musa Bey bu arada benim düzenli brow artistim artık ve bayılıyorum gerçekten yaptığı bana kaş modellerine. Gerçekten çok iyi uyuyor bence yüzüme. Onun Instagram'ını buraya bir yere bırakırız. Tırnaklarımı da Libra Nail Ist'te yaptırdım. Oranın da Instagram'ını buraya bir yere bırakırız. Bence inanılmaz iyi oldu. Şu an üstümde hiç takı yok doğal olarak çünkü havuzdan geldim ama normalde bugün o kadar takı doluydum ki ve bunu akşam ve yarın da sürdürmeyi düşünüyorum. Bir saçlardan başlayalım o zaman. Dyson'layacağım ama dediğim gibi ne yapacağım bilmiyorum çünkü ilk defa böyle ayırıyorum. İki, ben kombinimi tamamını ChatGPT'ye attım ve bana önerdiği saç modelini yapmaya çalışacağım. Artık ne kadar yapabilirsem. Şuradan bir tutamla başlayalım. Tam olarak böyle hayalimdeki gibi olmadı ama yine de gayet iyi oldu. Altlara sprey sıktım. Üstlere henüz daha sıkmadım. Üstler çünkü düşecek birazdan. Çıkmadan bir daha oraların üstünden geçeriz diye düşünüyorum. Şimdi hemen makyajıma geçiyorum. Çok heyecanlıyım. Çok da farklı, alışık olmadığım bir makyaj yapmayacağım bu arada. Ne olur ne olmaz. Hemen makyaj alıp geliyorum. Sizin yerinizi bir tık değiştirdim. Umarım beni daha iyi görebiliyorsunuzdur bu şekilde. Öncelikle hemen bir primer. Bolca primer. Çok cilt makyajı yapmayacak olmama rağmen parlayayım. Zaten cilt bakımı yapmıştım. Bunlar sadece makyajın altına bugün yapacaklarım. Lensemi de taktım bu arada. Siz nasılsınız? Bayağıdır konuşamıyoruz. Google Drive bize, editörlerime, bana resmen kafayı yedirdi kızlar. Ben video gönderemiyorum. Onların gönderdiği videolar bana iletilmiyor ve biliyorsunuz markam çıkacak. Bir yandan onunla uğraşıyorum. Bir yandan Google Drive'le uğraşıyorum. YouTube'la uğraşıyorum. Gerçekten illallah ettim son zamanlarda. Aslında o yüzden bugün de ufak bir böyle tatil oldu benim için. Güzel oldu, hoş oldu. Önce göz makyajı yapalım çünkü biliyorsunuz ben göz makyajını bir kere mahvettiğim zaman altını tamamını silmem gerekiyor. Bu yüzden concealer sürüp o şeyi uğraşa girmek istemiyorum şu an. Sabah 5'te yola çıktığımız için asla makyaj yapabilecek bir enerjim katiyen yoktu. Bu yüzden arabada hallettim. Bütün fırçalarımı da iyi ki yola çıkmadan önce yıkamışım diyorum şu an.
Birazcık kurusun. Öyle girişelim bence buna. Önce bir farla başlayayım. Farla en azından şu tam olarak istediğim eyeliner görüntüsünün bir tık yakınına elde edebilirsem üstünden eyelinerla geçmek çok daha rahat, kolay oluyor çünkü. Altına bir tane açık renk sürüyorum şundan. Ben farımın altına concealer sürmeyi hiç sevmiyorum. Çünkü ben gözüme de concealer sürmeyi hiç sevmiyorum. Biliyorsunuz zaten normal günlük makyajlarımdan. Hoşuma gitmiyor göz kapaklarındaki ağırlık. O yüzden böyle en azından bir tık tonu eşitleyecek bir far rengi işimi görüyor bu durumlarda. Bu arada elbisem mürdüm rengi. Birazdan göreceksiniz zaten. Bu yüzden kahverengi eklesem mi makyajı eklemesem mi çok arada kaldım ama en sonunda eklememe kararı aldım. Siyah, düz siyah yapacağım. Çünkü en azından bildiğim şeyi yapayım istiyorum. Siyah alıyorum. Kesik fırçamla. Şimdi bununla eyeliner çekiyormuş gibi yapacağım. Bunu yaparken de kızlar bana çok fazla eyeliner taktiklerimi soruyordunuz. Kaşlarımı yukarı doğru asla kaldırmıyorum. Dümdüz karşıya bakıyorum sadece. Ve işte karşınızda dağıttığımız anda kusursuz olacak bir eyeliner. Makyajımı hatırlıyorsanız Date Get Ready With Me çekmiştik ya. O makyaja çok benzeyen bir şey yapacağım. Sadece belki ruju o kadar abartmayız bugün. Evet, bayağı kolay oldu. İyice farla koyulttuk. Şimdi onu dağıtacağız. Böyle bir tık daha fluffy bir fırça aldım. Fluffy brush diyecektim. Gerçekten linç yiyeceğim. Burada Türkçe konuşmuyorum diye biliyorum ama yani aklıma gelmiyor şu an. Fluffy pofuduk. Pofuduk bir fırça aldım. Bu defa göz kapağımı kaldırıyorum. Çünkü iyice her kıvrıma girmesini istiyorum. Ve dağıtıyorum. Bozulacak, hiç sorun değil. Şu an zaten sadece gölgelendirme yapıyoruz. Ve birazcık da uzatıyorum. Ve bakın o gölgeyi verdi. İstediğimiz de buydu zaten. Bir kere daha fırçayla aynı şekilde geçtim. Bu arada bu yine eyeliner değil, yine far. Çünkü birazcık daha gölge istiyorum makyajımda bugün. Bence direkt fırçayı alıp bu dumanlı efekti vermekten daha kolay oluyor bu. En azından dumanın nereye doğru yayılması gerektiğini bence daha iyi anlayabiliyorsunuz. Ben öbür türlü çok zorlanıyorum çünkü far sürmekte ve nefret ediyorum far sürmekten normalde. Artık üzerinden eyelinerımızı geçiyoruz. Bir şey yanlış yaptığınız zaman bu makyajda komple baştan başlamanız gerektiği için daha dikkatli dikkatli gidiyorum. Normalde lagı lugu sürerim suratıma, biliyorsunuz. Bu arada İzmir çok güzel bir şehir. Ben senelerdir gelmemiştim. Efe de senelerdir gelmemişti. Bize de güzel böyle bir vesile oldu. Yüzmüş de olduk. Bence keyifli geçiyoruz yani en azından şu ana kadar. Eyeliner iyice oturduktan sonra ikinci katı süreceğim. Çünkü gerçekten bütün gece çıkmamasını istiyorum ve ondan sonra alt tarafını sileceğiz. Üstünden bir kat daha geçtim. İyice belirginleştirdim. Şimdi makyajın en sevdiğim kısmına geldik. Altta kalan kısımları temizleyeceğiz. Gerçekten çok rahatlatıcı oluyor. Çok hoşuma gidiyor yapmak. Böyle tam makyajın bütünleştiğini hissediyorum. Rakundan makyaja dönüyor. Bunu yapmak için de çekiyorum aşağıdan. Şurada eyeliner birazcık fazla sildim bir onu düzelteceğim. Sonra tamam eyelinerımız ve farımız şükür. Bence bayağı iyi oldu ya. Siz ne dersiniz? Çok benim görmeye alışık değilsiniz ama benim hoşuma gitti. Altta belki birazcık süreriz. Ufak bir gölge. Şimdi hemen bir kaşlarımızı sabitleyelim ve şu yukarısıyla işimizi olabildiğince azaltalım. Çünkü orayı bozmaktan korkuyorum şu an.
Biliyorsunuz vardır öyle sakarlıklarım. İnşallah bunu söyleyerek de kendime nazar değdirmem. Yeni bir concealer aldım. Bundan daha önce almıştım ama kullanamamıştım. Çünkü yanlış rengi almıştım yurt dışından. Tarte'ın şöyle Shape Tarte'ı. Bugün de bunu kullandım. Gerçekten tam olarak matchlediler cilt tonuma. Ansızın SD kartımın depolaması bittiği için telefona geçtik. Yapacak bir şey yok. Akşam öteki videoları aktarırım ve ayarlarım ama şimdilik <laughs> böyleyiz. En son şey diyordum, biliyorsunuz ben MAC'in Pro Longwear Concealer'ını çok severek kullanıyordum. Geçen gün de gittim MAC'e. Hazır daha randevuma da vakit varken dedim en azından onu halledeyim. Girdim MAC'e, bana asla kimse bakmadı. Ben şey değil, böyle birazdan geliyoruz falan filan değil. Böyle benden sonra gelenlere merhaba diyorlar, hoş geldiniz diyorlar. Yanımda köpek var, anneannem var falan. Ha, o yüzden mi acaba müşteri olduğumu düşünmediler ama aşırı kaba bir tutumdu. Bu yüzden bir daha o MAC mağazasından alışveriş yapmamaya <laughs> karar verdim. Yakınlarında da başka MAC yok. Bu yüzden Sephora'ya gittim. Musa Bey'den rica ettim. Ne olur bana güzel böyle kurutmayacak, aydınlık gösterecek, göz altlarımı güzelce kapatabilecek ve çok yüksek fiyatta olmayan bir şey öner dedim. Tarte'da karar kıldık. Bir tane daha hanımefendi vardı. Şu an ismini hatırlamıyorum. Çok özür dilerim. Bana çok yardımcı oldu orada. Bir sürü 5-6 tane concealer denedik cildimde. Ben zaten Tarte'ı çok istiyordum ve içimde kalmıştı yanlış tonunu aldığımız için. Çok iyi oldu ama. Doğru tonu sonunda aldık ve inanılmaz iyi kapatıyor. Ben çok memnun kaldım ilk denememden. Yeni bir vantuz aldım telefonun arkasına. Ama hiç kaliteli bir vantuz değilmiş maalesef. Önceki daha kaliteliymiş. Tutmuyor telefonu resmen. Bursa vlogu da bu şekilde çekmiştim. Telefonum o zamanlar başkaydı. Bu yüzden vantuzum da başkaydı. Şu anda niye durmuyorsunuz? En ufak fikrim yok. Zaten vantuzun olayı cam aynaya yapışması değil mi? Cam aynaya yapışmıyorsa niye para verdim? Tırnaklarım çok uzun olduğu için ayrıntıları şey yapamıyorum, düzeltemiyorum elimle. Çok komik. Arkada bir tane ayna var burada, beni görebiliyorsunuz oradan. Şimdi hemen bir pudra geçelim. Pudra kullanacağım bugün. Yanıma bunu almışım. Evden çok hızlı çıktım zaten. Çünkü her zamanki gibi çanta hazırlamayı falan her şeyi sona bıraktım. Zaten prive hesabımda olan takipçilerim bilir, çantanın da ilk halini attım story'e. Çanta hazırlıyorken aklıma gelen tek şey Dyson, topuklu ve abiye çantamdı. <laughs> Hiçbir şey aklıma gelmedi. Onu da o şekilde story attım. Düşüyor. Durur musun? Lütfen. Bak şimdilik beni idare et, sonra bir daha seni hiçbir yere yapıştırmayacağım. Gerçekten söz veriyorum. Başka hiçbir işim yok seninle. O çizgiyi daha da keskinleştiriyorum pudrayla. Ruj süreceğim ama olur da ruj silinirse dudaklarım böyle tamamen renksiz kalmasın diye altına tint süreceğim. Bu tint meselesi tamamıyla bana sosyal medyanın verdiği bir özgüvensizlikten ibaret. Çünkü bu arada bu tinti Esen almıştım. Esen'in de YouTube kanalı var. Onu da gidin bakın isterseniz. Çok benim tarzıma yakın ve çok keyifli içerikler çekiyordu. Hep şey yorumları aldım geçtiğimiz 2 sene boyunca. Dudakların çok böyle solgun, ölü gibisin, bir şey sür dudağına, işte rujsuz dışarı çıkma falan. Ve rujum silince umursamayan bir insandım o ana kadar. Artık şey diyorum, evet ya galiba gerçekten çok soluk gözüküyorum ve altına tint sürmek ihtiyacı duyuyorum mesela. Kötü, hoş değil.
Sürdük. Pudrayı süpürelim. Eyeliner'a değdirmeden süpürüyorum. Yoksa eyeliner'ın üstü de grileşir. Evet. Gayet iyi duruyor ha. Bir highlightlayalım bu yüzü. İhtiyacı var. Bakın kontürüm gerçekten var. Ama inanılmaz bende çamur gibi duruyor. Her koşulda. Ne yaparsam yapayım. Yani şey çok fazla. Mesela geçen gün saçma sapan bir yorum almışım. Aa bakın yine. Aa bunu niye kafaya taktım bilmiyorum. Şey demiş işte. Kontür yapmayı öğrenmek isteseydin öğrenirdin işte. Öğrenemiyorum öğrenemiyorum demene gerek yok. Her yerde öğrenmek istemiyorum de bir dahaki defa. Bir kere ben bir istediğimi söylerim. Benim kanalım. <laughs> İki. Arkadaşlar gerçekten çamur gibi duruyor ne yaparsam yapayım. Benim cilt tonuma uyan bir kontür henüz keşfetemedim. Bu da Nişantaşı Sephora'da bir çalışanın önerdiği kontürdü ama maalesef uyumlu değil. Hemen silelim yoksa unuturum onu orada ve düğüne o şekilde giderim. Kendim biliyorum. Çok highlighter'ı abartmak istemiyorum çünkü zaten star parçamız gözler bugün. Ama yine de hafif bir ışık vurunca parlasak fena olmaz. Göz pınarına geçsem mi? Bu makyajda göz pınarına highlighter nasıl durur? Dünyanın en anlamayacak kişisine soracağım. Hazır mısın? Ah oranı sivilce çıkmış. Onu da kapatalım. Aşkım!
Evet.
Göz pınarıma highlighter süreyim mi?
Ne anlama geldiğini bilmiyorum. Sen nasıl istersen.
Şu parlatıcıdan.
Sen bilirsin.
Sağ ol aşkım, çok yardımcı oldun. Geçsem mi ya? Geçeceğim ya. Bir şey değil mi? Sanki geçmesem makyaj tamamlanmayacakmış tam olarak. Doğru bir karar verdiğimi düşünüyorum. Hem her şeyimiz gold bugün. Bu arada ayakkabım da gold, çantam da gold, takılarım zaten gold olacak, tırnaklarım da gold. Bu yüzden gold highlighter bence doğru bir karardı diye tahmin ediyorum. Acaba şu makyajın göz kapaklarına şu gold'dan geçsem mi? Geçeceğim ya aman. Güzel oldu bence. Gerçekten çok belli belirsiz bir gold sim oldu. Makyajı abartmayacağım dedikten 5 dakika sonra Best of Şevval. Bu otelde şöyle harika bir şey var. Bakın burada kocaman bir ayna var. Lavabo var. Küçük bir böyle ayna var. Arkasında bir tane kocaman boy aynası var. Bu taraf, bu gördüğünüz kapı tuvalet, bu gördüğünüz kapı duş. Ve hepsi farklı kapılarda. Bu yüzden aynı anda bir sürü şey yapabiliyoruz. Ama şöyle bir şey yapamıyoruz. Aynı anda makyaj yapıp aynı anda maalesef ki Efe tıraş olamıyor. O biraz sıkıntı. Bir tane daha ayna var içeride ama onun ışığı bu kadar iyi değil. Bu yüzden şu anda hemen halledip çıkmam lazım. Başka neyimiz var? Allık. Tabii ki allıksız olmaz. Bu arada benim kuzenimin düğünü için buradayız. Yani kuzenimin düğünü makyajım bu. Hemen bir kıvıralım. Çok da dokunmak istemiyorum makyajıma, alttaki makyaja. Bu arada YouTube plaketimiz yolda geliyor. Gelince özel bir video çekeceğim. Çok heyecanlıyım. Umarım gümrükten sonrası bu şekilde geçer. Şöyle bir sıkıntısı varmış YouTube plaketlerinin arkadaşlar. Ben de bunu sonradan öğrendim. Gönderdiğiniz her şeye bir fiyat etiketi yapıştırmak zorundasınız ya.
Google'da Google plaketine 100 dolardan fazla bir fiyat biçmiş. Bu da ne demek? Aslında biz buna bir para ödemiyoruz. Bu bize hediye olarak geliyor. YouTube'da creator olduğunuz zaman ve 100 bini geçtiğiniz zaman 1 milyon dolar şekilde hediye olarak YouTube size yolluyor. Ama gümrükten geçmiyor. Gümrük bedelinden yüksek olduğu için ürünün maliyeti gümrükte kalabiliyor. İnşallah öyle bir sıkıntı yaşamayız, gelir. Çünkü 100 bin özel çok tatlı bir video fikrim var. Umarım yapabilirim. 100 bin olduğumda yapmak istemedim. Plaketle birlikte yapmak istedim. Nazar mazar değer plaketim <laughs> gelmez diye korktum. Ki sıkıntılı ve zorlu da bir süreçmiş yani. Bu yüzden iyi ki de öyle yapmışım diyorum şimdi. Bu arada bu mıknatıslı kirpikleri çok fazla soruyorsunuz. Magic Eyes TR'den almıştım ben. Hatta bugün havuza girdim. Dedim ki Efe yüzümü sokmayacağım. Hani kirpik taktım. Hiç beni suya sokma. Yüzüyorduk Efe'yle. Birdenbire ben kendimi onun kollarına bırakmanın çok mantıklı bir fikir olacağına karar verdim. Çünkü beni tutacağına inandım. 2 senelik sevgilimin tutmadı beni. <laughs> Suya düştüm. Bu yüzden en azından şundan eminiz artık. Havuzda çıkmıyorlar. Bu kadar basit. Çok kolay değil mi? Efe'nin tepkisini alma vakti. Aşkım! Gelir misin? <laughs> Yayınlayacağım.
Bakayım.
Ay <laughs> özür dilerim.
Tırnakların çok güzel olmuş. Makyajı bilemedim ama. Yok da çok güzel.
Güzel olmuş mu? Hemen giyineyim, geleyim. Tekrar takıştırırız, bir şeyler yaparız. Giyindim, geldim. Birazdan son halini size de göstereceğim. Şimdi hemen takılarımızı takalım. Tüysa'dan şöyle inanılmaz güzel bir set gelmişti. Bence bu kombinle çok iyi olacaklar. Küpelerden başlayabiliriz galiba. Kulağımdaki öbür küpeler de Tüysa. Aslında artık piercinglerimi değiştirebilirim. Yanımda da var <laughs> yedek piercing ama açıkçası cesaret edemedik <laughs> Efe'yle şimdi yapmaya. Çünkü onları takmak gerçekten çok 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 zor. Tamam. Şimdi bana göre star parçayı takıyoruz. Kolye. Kolye ayarlamalı olduğu için direkt boynumdan geçireceğim. Ve şimdi istediğim şekilde kıstırıyorum. Bence çok şık oldu. Sırada bilekliğimiz var. Bunların tamamı Tüysa'dan gelmişti bu arada. Söylemediysem tekrar söyleyeyim. Teşekkür ederim Tüysa. Hediyeler için. Severek kullanıyorum gördüğünüz gibi. Gerçekten gelen PR'leri kullanan bir influencer'ım. Bunu hemen her videomda söylemişimdir muhtemelen. Şöyle de bir yüzüğümüz var. Gayet güzel olduk. Biraz bol oldu. Evet, epey sıkacağız ama olsun, son görüntü bu şekilde. Hemen bir gideyim, çantamı da alayım. Birazcık fönümü düzelteyim. Gloss süreceğiz ve hazırız. Geldik ama yanlış yere gelmiş olabiliriz. Bulamıyoruz şu an düğünü. Efe de önden gidiyor. Düğüne geldik. Yanlış yere gitmişiz. Şimdi nikah kıyıldı. Gayet tatlı.
Günaydın. Dün manyak bir geceydi. Çok eğlendik. Efe hala uyuyor. Ben yeni uyandım. Tam şu an uyandım. Hemen kahvaltıya yetişmemiz lazım. Çünkü çok uykusuzum günlerdir devamlı. İş birliklerine koştur, markaya koştur, İzmir'e koştur. Devamlı devamlı koşturmacı halleri ve doğru düzgün uyuyamamıştım. Çok böyle günlerdir ilk defa 8 saat uykumu alabildim. Ona rağmen hala çok yorgunum. Zaten gelir gelmez uyuyakaldım. Dün çok eğlendik, çok keyif aldık. Önce başlarda böyle bir oturduk falan ama sonra Efe anneannem dansa kalktı ve çok fazla dans ettik. Annem, anneannem, Efe, ben inanılmaz eğlenceli birkaç görüntüyü buraya bir yere koyarız. Sonra gece benim canım midye çekti. Çünkü İzmir'den midye yemeden dönülmez yani. <laughs> Bu yüzden midyeci bulduk konakta saat gece 1'de. Gittik midye yedik dördümüz. Efe, annem, anneannem, ben. Şimdi de hemen hazırlanacağım, çıkacağım ve kahvaltıya gideceğiz. Otelde kahvaltı edeceğiz. Sonra belki Bursa'ya geçeriz. Belki konağa gideriz. Bilmiyoruz. Plan yok şu anda. Sadece kafamıza estiğini yapacağız sevgilimle. Ve artık şu sivilceye bir harekete geçmemiz lazım. Çünkü gerçekten büyümüş dün geceden beri. Dün lensim gözümde kaldı arkadaşlar. Ödüm koptu. Ama yapacak bir şey yoktu. Çıkaramadım da yani çıkmıyordu resmen. Sol gözümde kalmıştı. Sabah neyse ki atmış. Çok tehlikeliydi ama kurtardık. Annem de diyor ki şimdi tekrar lens takma. Ama tekrar lens takmazsam önümü nasıl göreceğim? Gözlük numaram artık bana yetmiyor. O yüzden zorundayım. Tam da sıkıntılı göz buydu. Yüzümü zaten yıkadım. Bir dişlerimi fırçalayayım. Sonra ufak bir cilt bakımı yapayım. Çok da bir şey yapmayacağım ama yine yapmış olmak için yapayım. Aslında şu arkadaş için dün de dönüş yolunda pimple patch yapıştırmıştım. Hatta gözaltı maskesi de yapmıştım dün dönüş yolunda. Şimdi aynısını yapacağım ama biz biraz hızlı geldiğimiz için yani çok uzun sürmedi yolumuz. <laughs> Daha pek işe yaramamış. Bu yüzden şimdi yine yapacağım ve olabildiğince tüm gün çıkarmayacağım ki kendine gelsin. Görünmediğim yerlere yani. Efoş'u uyandıramıyorum. Yapacak bir şey yok. Eninde sonunda kalkacak. Hemen arkasından C vitamini. Bundan da memnunum gayet. Hemen makyaja başlıyorum. Önce kaş sabitleyelim. Şuna gerçekten bayılıyorum. Bence çok hızlı bitiyor ama ya. Daha az kullandığım zaman da kaşlarımı sabitleyemiyor. Bol bol kullanmam gerekiyor. Bu yüzden çok çabuk bitiyor. Çok çabuk dibini görüyorum. Concealer'a bayıldım. Çok iyiymiş. Şimdi yeni bir taktik deneyeceğim. TikTok'tan gördüm. Concealer'ı sürüyorlar. Üstüne sabitleme spreyi sıkıp öyle dağıtıyorlar. Eskiden fırçamı sıkardım bir aralar. Ama hiç böyle yüzüme sıkmamıştım concealer'dan sonra.
Sanki daha ıslak bitişli dağıttı. Ama kafamda kuruyor da olabilirim, bilmiyorum. <laughs> Bu şu an bana güvenmeyin bu konuda. Siz şey misiniz, makyaj yaparken böyle çok iyi bir ışık olsun, tüm kusurlarımı göreyim ve hepsine müdahale edeyimcilerden misiniz? Yoksa böyle gelişi güzel bir ayna olsun, uğraşmayayım, sadece yapıp geçeyim, kusurları kendim de görmeyeyimcilerden misiniz? Çünkü ben mesela dün gece şeydim, her kusuru göreyim ki düzelteyim ama şu an günlük makyaj yapıyorum ya, şu aynadan nefret ettim çünkü bütün kusurlarımı gösteriyor ve uğraşmak istemiyorum tek tek. Yani keşke bundan yapıp bitirseydim. Yorumlarda yazın. Siz hangisiciysiniz? Hangisiciyseniz? Evet, Türkçeyi de katlettim. Dün Huda pudra sürmüştüm. Bugün Paden pudra süreceğim. Flashla milaşla fotoğraf çekildiğimiz için Paden sürseymişim bir tık daha iyi olurmuş. Huda daha doğal duruyor çünkü özellikle pembe pudrası. Paden'in vanilya rengi yanımda ama. Benim kahvaltım. Bu da Efe'nin. Artık dönüş yolu. Değil mi Sayın Parlar?
Evet hayatım.
Kaç saat veriyordu eve? 2 mi?
2'di. Bakalım şimdi kaç?
Geçen yaz Bursa'ya geldiğimizde ünlü kebap evine uğramıştık ama benim midem çok bulanıyordu yol yüzünden. Bu yüzden yiyememiştim. Çok içimde kalmıştı. Bu yüzden bugün yine dönüş yolunda Bursa'ya uğradık ve şimdi İskender. Tüm yol uyumuşum. O kadar çok uyudum ki Joy'u almaya geldik. Merhaba, merhaba, merhaba. Özledin mi beni? Özledin mi beni? Anne de orada. Evet. Bütün aile seni almaya geldik. Bütün aile. Evet. Gel bak buradan. Anneciğim kapıyı açar mısın? Bütün aile. Bütün aile. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam, evet, evet, evet. Aç anneannem. Ay, aşkım. Benim oğlum gelmiş. Tatile mi gittin sen? Oraya.